Yepyeni bir günden hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Türk gibiyim. Siz de inşallah Türk gibisinizdir. Yani Türk derken kütür kütür, ya kütür kütür derken çok iyiyim. O manada siz de çok iyi olun.
Ne anlatıyor hoca ya?
Arkadaşlar bugün sizlere mükemmel bir haberim var. Uzun zamandır beklediğiniz o mükemmel kontrol ve hassasiyetlerimi sonunda paylaşıyorum. Tabi paylaşmadan önce çok güzel de bir gameplay atacağız ama geçmeden önce arkadaşlar videonun daha girişinde söylüyorum bunu ama lütfen kanala aboneyseniz eğer zilleri açmayı unutmayın. Abone de değilseniz eğer abone olup bir de videoya like atmayı unutmayalım. Hadi hep birlikte geçelim. Önce bir gameplay'imizi atalım. Ardından da o mükemmel böyle arasanız da bulamayacağınız hassasiyetimi paylaşacağım. Haydi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle atlayışımızı gerçekleştiriyoruz ama uçak sadece bir sondan geçiyordu. O da uzak geçiyordu. Umarım aşağıda kötü atlamamışızdır. Başımıza kötü şeyler gelmez. Şöyle bir inişimizi yapalım. Bu tarafa doğru ineceğim. Allah, içeri giremedik var ya, biri gelip girseydi eğer bizi şu an harcamıştı. Yok, harcayamaz mı? E, silah. Hocam bu ne? Yeah yeah! Adam üstüne geziyor, şaka mı? Abi hatta şuradan M yediyi de çekelim. Mesela bunu da aldık. Çatıda duyuyorum onu. Hani tam olarak öyle düşünmüştüm. Sana ben bir ayar çekeceğim de. Nereden çekeceğim bakalım.
Tamam, güzel abi. Adamı göremiyorum. Buradan çıkmam lazım. Yoksa tepeden odakları sadece ben olacağım. Burası bitmiş gibi gözükse de tepede bir araba duy- durdu. En azından onu duyduk. Arkama biri indi. Tepemde galiba. Nerede bu hocam? Burada mısın? Orada da değil. Abi şaka mı? Tamam abi. Tamam, bu da güzel abi. Bunu da aldık. Buradan bir ben rica etsem Scarlet'i alabilir miyim? Bir kişi pusuyor galiba burada bir yerde ama nerede onu nasıl bulacağız bilmiyorum. Umarım tepede değildir. Hocam şöyle ben bir şurayı açayım. Eminim onun sesine bakacaktır. Tepelerde olmasından korkuyorum ama bölgeden çıktı şu an. Tamam, bu bot. Yine bot var galiba. Şunu ben bir çekeyim. Seni de bir alayım. Güzel abi, güzel. Free'den de üç kill aldık burada. Hemen içerideki loot'umuzu da çekip çıkabiliriz. Bakalım bize bir Groza verir misin? Hocam Groza olursa çok iyi olur ya. Hadi bismillah. Ne verdin bize? dört x çıktı. M G ya da Groza. Allah Groza. Tamamdır. Şu an yüzde seksen olarak maçı winledik gibi bir şey. Ama yine de yüzde yirmilik bir intikam. Yani intikam nedir lan? Oran var. Umarım o oran bizi bulmaz derken tepemize adamlar indi. Şimdi şunu sana takacağım hocam. Tepeye oynamamız lazım.
Her türlü tepeye gideceğiz. Abo, orada olaylar var. Birileri arabayla gelmiş. Ben hayatta yapmam. Hayatta yapmam öyle şeyler. Biri intihar etti. Sanırım buradaki eleman aşağı atlayıp intihar etti. Bu arkadaşı korkusundan. Hmm, lazeri varmış. Alalım o lazeri de. Ama M dördü yok. Bu beni bir tık üzdü. Ama bir tık. Dediğim gibi. Ah, baygın. Güzel. Tam da düşündüğüm gibi olmuş. Aşağı inerken bayılmış o arkadaş. Hocam serice buradan çıkalım. Aa. Ben nereye bakıyorum? Aa. Adam kör olmuş. Bunu ben az önce de vurdum sanırım. Böyle devam edebiliriz. Bir markete uğrayıp M dört çekelim. Sonra arkadaşlar devam edelim. Markete doğru geldim ama Red Zone'u bana attı. Şaka mısın? Hocam ben buradan korkuyorum. Böyle yapalım, bir M dört çekelim. Red Zone'dan bir an önce çıkmam lazım. Aşırı korkuyorum. Başıma umarım bir şey gelmez. Diğer bölgeye giden olmuş mudur? Bir uğrayalım bakalım. Varsa da alan dışı kalmazlardı bence. Önümüze çıkmaları gerekiyordu. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bir Toki'ye uğrayacağım. Hocam Toki'de fight dönüyor ve benim benzinim bitti yarı yolda. Yani bizi buraya kadar getirdi, o bile yeter. Oradaki adamları gördük.
Üstünde. Bir de var sağda. Biraz sağ. Bir de yanında. Ben de gel. Bomba çekti.
Abi bıktım ya şu pompalıdan, yemin ederim bıktım ya. Hep böyle var ya, Clash anında biri pompalı çekiyor, sizi vuruyor ya. Bu arada korktum lan, orada da biri var sandım. Arkadaşlar lafımı bitiremedim bu arada bir korkunca. Hep böyle Clash anının hani bir yerden bir tane çıkıyor ya, böyle elinde pompalı, tam böyle senin ağzına sıkıyor pompalıyı. O duyguyu iliklerime kadar yaşıyorum.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Lan bunlardan bir intikam almaya gidelim. Orada çünkü bir nakım vardı, onu çaldılar. Orada fight devam ediyor. Belki faydalanabiliriz. Bu adam pompalıyı oraya bırakırsa onun arkadaşlar yani harbi korkulu rüyası olacağım. Babalar sözünü tutar bilirsiniz. Yok, pompalısını bırakmamış. Ama çift tarafta da nak var. Nerede fightlıyorlar bilemiyorum.
Altta da bir baygın var. D B S'i var alttakinin. Geldiler. Bir de benimle oynasana. Benimle oyna.
Hocam hiç ses vermeyeceğim. Golemanlar sıkıntı. Küfür de yiyebiliriz. Benim tümüm neden açıkmış acaba? Bir araba daha oynadı. Burada durumlar sıkıntı.
Bir de yanıma gelsene, birlikte oynayalım lan. Yanımda. Bu da bitti.
Alttakiler var ya ağlatıyor diğerlerine.
Basıyorsun sen azanım.
Bak bak konuşmalara bak.
Sana dört numara. Dört numara bizim adamı kaldır acil.
Dört numara bitti bitti.
Bizim adama geç. Sen
Aha Uaz oynadı. Dayı ben burada kaldım bayağı ha. Bana ne? Oynamayacağım. Bana ne? Birine C E yapmak istiyorum artık. Gelsenize çatıya. Alo. Aa, kaldık burada. D B S'de canavarlar kötü türlerdir. Yok. Oynamayacağım. on yılda geçse burada bekleyeceğim. Şu an var ya izleyenler de bana çok tilt olmuştur ama. Arkadaşlar bunların hakkı bu. Burada duracağım. Bir anda C E yapacağım buna. Yukarı çıktığı gibi ağzına sokacağım.
Bana bak ne geç.
Boğaz geliyor.
Sahibi ha pencere verdi kata bin da. Ben şuma karşıma pompalıya kendini de mızanı diyor. Alana girmemiz lazım.
Gel hadi çık yukarı.
Yoldan bir de şey alacağım.
Ya kardeşim.
bekliyor bu. Şimdi bekliyor. Sen ananın.
Kuzen mobil matan ne çepek ve yo. Tışxod çi Kur'an tışxod.
Aa baba ne yaptık la? Kara gümrüğü yakıyordum az kalsın. Elim ayağım titredi. Kafayı yersin ya. Neymiş kardeşim, öyle pompalı çekip vurmak değilmiş. Babalar böyle oturur sizi zortlatırmış.
Yapacağım yapacağınızı şey ya sokarım ya.
O beklentinin sonunda bunun olması arkadaşlar gerekiyordu. E ben şimdi bir Groza'mı da geri alayım bence. D B S'i de bırakasım yok. D B S Groza mı yapsak arkadaşlar ya? Şu an var ya yok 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 dediğinizi duyar gibiyim. Ama bir D B S Groza yapasım var ya.
Aferin.
Anzel nasıldı ama?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Çok iyiyim ya. Hocam alana girişimizi yaptık. on kişi var daha. Böyle önümüzde de ateş edenler var. Ama bunlar nerede? Tam kestiremedim yerini. Büyük bir ihtimalle mantar da. Tamam. Abicim o da gitti. Böyle bir aşağı doğru gideceğim. Tereyağından kıl çeker gibi çektik. Aşıklar Vadisi'ne gidiyor bazı arkadaşlar. Hocam acilen devam.
Hiç yakışıyor mu?
Tamam güzel. Kutumuzu da fullleyelim. Yakıtımız da azalıyor gitgide. Aa iki ve bir kaldı. Ah be, vallahi bana yazar ya. Keşke sonumuz böyle olmasaydı. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Şöyle bir hasarımıza da bakalım. Bu maçın hakkı win'di bence ya. O bir ve dörtten sonra çünkü mükemmel oynadım orayı. Böyle bir şey yoktu ya.
Aynen.
iki bin sekiz yüz otuz iki hasarımız var. on dokuzda killimiz var. Arkadaşlar hemen geçelim. Ben hassasiyet ve kontrollerimi de göstereyim size şöyle. Bu arada harbi bana yazar. Keşke orada o kadar açıktan bakmasaydım adama. Adamı çok geç gördüm. Algı seviyem sonradan açıldı.
Çok da yanında.
Şöyle hocam kontrol kodumu özellikle paylaşayım size. Hassasiyetlerimi normal göstereceğim çünkü kod geçersiz oluyor. Şöyle bu benim kontrol kodum iPad Pro içindir. Eliniz biraz zor alışır ama sağ üstte kullandığım için el kalkı falan bayağı bir iyi oluyor.
Yok ya.
Şöyle bunu kopyala diyelim. Alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hassasiyetim de şu şekilde. Lens ayarlarım böyle arkadaşlar. Orta, ne çok hızlı ne çok yavaş. Ateş etme animasyonum bu şekilde.
Yani kamera hassasiyetlerimiz bu şekilde. Jiroskopumuz ise şu şekilde. Bu arkadaşlar normal jiroskop hassasiyeti. Buna ekstra bir de ben ateş etme hassasiyeti yaptım.
Allah Allah.
O da bunun aynısı ama. Şöyle onu da göstereyim. Umarım hassasiyetim hoşunuza gider. Zaten hile gibi kullanırsınız. Arkadaşlar eğer buraya kadar da izlediyseniz videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler. Hoşça kalın.